Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Emeviler dönemini işleyeceğiz. 661-750. Biliyorsunuz 4 halife dönemi sona erdi. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Hazreti Ali Sıffin Savaşı'nda Muaviye ile savaşıyordu ve bir hakem olayıyla Muaviye halife seçilmişti. Ancak Hazreti Ali bunu kabul etmemişti ve daha sonrasında Hazreti Ali şehit edilmişti. Bunun üzerine Muaviye halife seçiliyor ve böylece Emevi Devleti'nin kurucusu Muaviye diyebiliyoruz. Muaviye başkent Kufe'deyken Şam'a taşıyor ve böylece kendi taraftarlarının olduğu bölgeye geçmiş oluyor. Muaviye döneminde İstanbul iki defa kuşatılıyor. Kuşatma esnasında sahabilerden Eyüp el Ensari de bu kuşatmada şehit oluyor ve bugün Eyüp Sultan Türbesi dediğimiz Eyüp Sultan Camii'nin olduğu yerde gömülü. Başka neler yapılıyor Muaviye döneminde? Kuzey Afrika ve Maveraünnehir bölgesi fethediliyor. Türklere ait bir bölge Maveraünnehir biliyorsunuz. Onun dışında Muaviye oğlu Yezid'i veliaht tayin ediyor. Yani kendisinden sonra tahta geçecek kişi olarak veliaht tayin ediyor. Bu İslam dünyasında hoş karşılanmıyor ve Yezid tahta geçtikten sonra Hz. Muhammed'in torunu, Hz. Ali'nin oğlu Hz. Hüseyin Yezid'e karşı geliyor. Ve Kerbela denilen yerde bir savaş patlak veriyor. Yezid maalesef Hz. Hüseyin ve etrafındakileri şehit ediyor ve tarihe kara bir leke olarak geçmiştir bir olay 681 senesinde. İslam dünyası burada kesin olarak ayrılıyor. Çünkü bu olay Müslümanları birbirine düşürüyor. Emeviler döneminde başka neler yapılıyor söyleyelim. Çok fazla fetih var bu dönemde. Tarık bin Ziyad 711 yılında Kadisk Savaşı'yla İspanya'yı fethediyor. Yani Kuzey Afrika'dan İspanya tarafına geçiyor ve burada bulunan İspanyolları yeniyor Kadisk Savaşı'yla. İspanya Müslümanların eline geçiyor. Müslümanların bu ilerlemesi 732 Puvatya Savaşı'na kadar sürüyor. Sonra Müslümanların ilerlemesi burada duruyor. Başka neler oldu ondan bahsedelim. Abdülmelik devrinde ilk İslam parası bastırılıyor ve Arapça resmi dil haline geliyor. Emeviler dönemi genelde halifelerin çok fazla sevilmediği bir dönem. Ancak bu halifeler içerisinde bir halife var ki 5. halife olarak kabul edilir. Ömer bin Abdülaziz dönemi. Ömer bin Abdülaziz'i unutmayalım. Önemli bir halife. Mevali politikasını terk etmeye çalışmış, devleti israftan kurtarmaya, zevk ve sefadan ayırmaya çalışan bir insandı kendisi. O da önemli bir halife. Ondan da bahsedelim. Emevi devleti daha sonra yıkılacak. Nasıl yıkılacak? Burada Ebu Müslim'in tabii ki bazı etkileri var. Hz. Muhammed'in amcası Hz. Abbas'ın soyundan gelen Ebu Abbas Abdullah Kufe'de halifeliğini ilan ediyor. Ve zaten Emevilere karşı bir muhalefet oluşmuştu. Bunlar hep birlikte Emevi ailesini, Emevi hanedanlığını yıkıyor ve Abbasi devletini kuruyorlar. Peki bu devlet neden yıkıldı? En önemli nedeni mevali politikasıdır. Nedir mevali politikası? Emevi devleti Araplara önem veriyordu ve ırkçılık yapıyordu. Sonradan Müslüman olan İranlılar gibi, Türkler gibi, Berberler gibi kişileri mevali yani azatlı köle, serbest bırakılmış köle anlamına gelen mevali diyordu. Onunla aynı safta namaz kılmaz, Yolda yanında yürümez ve farklı bir vergi politikası vardı. Bu da İranlıların, Türklerin, Berberlerin İslam'a ısınmasını engelliyordu. Bu nedenle mevali politikası Emevilerin yıkılmasındaki en önemli neden. Bu mevali politikasına karşı şuubiye akımı diye bir akım başlıyor. Yani Türkler, İranlılar arasında şuubiye akımı denilen bir akım başlıyor. Mevali politikasına karşı kendini korumak için böyle bir akım geliştirmişler. Bunun dışında merkezi otoritenin zayıflaması, halifeler eski gücünde değiller. Taht kavgaları var, kendileriyle savaşıyorlar. Ve Şiilerin ve Haricilerin de çalışmalarıyla Emevi Devleti her ne kadar çok fazla fetih yapsa da daha sonra yıkılıyor ve tarih sahnesinden ayrılıyor. Emevi Devleti'ni bir soruyla bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi Emevilerin ırkçı bir politika uyguladığını kanıtlar? Fetih politikası, ilk İslam parasının bastırılması, Arapçanın resmi dil olması, mevali politikası, halifeliğin saltanata dönüşmesi. Evet, demin uzun uzun bahsettiğimiz mevali politikasında biliyorsunuz Emeviler Arap üstünlüğüne önem veriyorlardı. Bu yüzden Arap dışındaki Müslümanları ikinci sınıf insan olarak görüyorlardı. Buna da mevali diyorlardı. O yüzden D seçeneği mevali politikası olacak. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.